Çok yoğun efor sarf ettiğiniz bir süreçten geçiyorsanız o zaman sizlere burada vereceğim öğütlerin çok faydası olacak değerli arkadaşlar. Şimdi ben kendim daima yanımda bir mentor tutarım. Ve Amerikalı bir mentörüm var değerli arkadaşlar. Uzun yıllardır programına katılıyorum ve kişisel gelişim alanında kendisini insanın geliştirerek iş hayatında, özel hayatında daha başarılı olmasını öğreten bir mentörüm var. İsmi Brian Tracy. Belki bunu duyanlarınız vardır. Şimdi değerli arkadaşlar, bu adamın programına katılarak öğrendiğim ve gerçekten de çok şaşırdığım ve çok faydasını gördüğüm iki üç noktasını sizinle paylaşmak istiyorum. Bir gün bir programına katıldım ve programının mevzusu Leading Through Serving'di. Başlığı o şekilde. Leading Through Serving. Manası hizmet ederek liderlik yapmak. Programın özetinde şu şekilde söylüyordu kendisi. Derdi ki, arkadaşlar derdi, eğer lider olmak istiyorsanız, bir toplumun başında lider olmak istiyorsanız, o zaman hizmet etmeyi öğreneceksiniz. Hizmet edebilmeyi ancak kabiliyetlerinizi tam manasıyla anlayarak o kabiliyetinizle insanlara faydalı olmaya başlarsanız hizmet etmiş olursunuz derdi. Ve benim bunları duyarken aklıma bir hadis-i şerif geldi. Peygamber Efendimizin zamanında yaşanmış bir olay. Şöyle ki bir gün Peygamber Efendimiz sahabesiyle bir mecliste, bir ortamda, kapalı bir ortamda. Belki bu çadırda olabilir veya mescitte olabilir. Ve sahabesine bir şey ikram ediyor. Sahabesi yerde oturuyor, Peygamber Efendimiz ayak, ayakta ve onlara ikramda bulunuyor. Ve oradan geçen ve Peygamber Efendimiz'i ve sahabesini yakından tanımayan bir bedevi içeriye giriyor. Herhalde bir ihtiyacı olacak ki e, talepte bulunacak. Şöyle soruyor. Men seyyidu hâzel kavm. Bu kavmin efendisi kimdir diye sesleniyor. Sahabe-i kiram da Peygamber Efendimiz'e karşı hürmetsizlik olmasın diye bir şey söylemiyorlar. Peygamber Efendimiz de duyuyor tabii ki ve ona şöyle yönelip bakıyor ve diyor ki Seyyidu hâzel kavmi hadimuhum. Bu kavmin efendisi o kavmin hizmetçisidir buyuruyor değerli arkadaşlar. Bakın bu bir hadis-i şerif, bir kıssa ve ben bunu uzun yıllardır, kırk yıldan fazla kişisel gelişim alanında çok başarılı olan Amerikalı bir eğitmenden farklı bir tarzda tekrar duyuyorum. Sanki eğitim yöntemlerini bizzat hadislerden, ayetlerden ve ehli sünnet inancının büyüklerinden almış gibi bir halleri var değerli arkadaşlar. Batılı eğitmenlerin bu alanda yapmış oldukları bulguların, yöntemlerin ekseriyeti bakarsanız hep hadis ve ayet menşeili. Kendisinden bu mevzuyu öğrendikten sonra değerli arkadaşlar ben tabii programlarına çok daha fazla ehemmiyet verdim. Ve şimdi asıl gelmek istediğim mevzuya gelmek istiyorum. Yoğun çalışma sürecinden geçiyorsanız, mesela bir imtihan için hazırlanıyorsanız veya kendinizi geliştirmek için yoğun çalışma aktivitelerle meşgulseniz, örneğin bir kitap yazıyorsanız ve yoğun manevi dikkat e, gerektiren bir çalışma, bir süreçten geçiyorsanız bize şu şekilde tavsiye ederdi yine kendisi. Derdi ki Brian Tracy, eğer böyle yoğun çalışma sürecinden geçiyorsanız mümkün, mümkün mertebe o dönemlerde çarşıda ve pazarda gezmeyin. Kalabalık ortamlara girmeyin derdi. Çünkü girdiğiniz takdirde insanları görmeniz, her yerde reklam panosu görmeniz, dikkatinizin oraya dağılması sizin enerjinizi düşürür. Bunu mümkün mertebe yapmayın diye tavsiye ederdi. Fakat eğer mecbur kalırsanız derdi, o zaman adımlarınıza dikkat edin. Bir dahaki adımımı nereye atacağım diye mümkün mertebe gözünüzü, dikkatinizi, bakışınızı aşağıya yöneltin diye tavsiye ederdi. Ben bunu kendisinden o oturumda dinlerken yine aklıma şimşek gibi tasavvuf ehlinin, yani tasavvuf büyüklerinin müritlerine yaptıkları tavsiyeler geldi aklıma. Değerli arkadaşlar, bakın. Bunlardan bir tanesi de nazar berkatem. Nazarını ayağına dik, gözünü ayağına dik diye tavsiye ederler. Bu bir kural haline gelmiş. Bakın tasavvuf ehli, yani tasavvuf büyükleri insanın daima gelişme, bir seyri sülûk içerisinde olduğunu telkin ederler, öğretirler ve bildirirler. İnsan devamlı bir gelişme içerisindedir. Bu gelişme ya yukarıya doğru veya aşağıya doğru ilerler. Ve bunları tasavvuf ehli, bakın o zatlar biliyorlardı, bazı şeylere vakıflardı ve bu şekilde müritlerinin de çok basit ve çok kolayca anlayabilecekleri ve uygulayabilecekleri kuralları koymuşlar ortaya. Bunlardan bir tanesi de nazar berkatem. Buradan çıkaracağımız ders şu. Çok yoğun çalışma içerisinde bulunduğumuz dönemlerde maneviyatımızın bizi başarıya taşıdığının farkında olarak bu maneviyatı dikkatimizle, nazarımızla ve bulunduğumuz ortamlarda nasıl harcadığımıza çok dikkat etmemiz gerekiyor. Ve bu tasavvuf ehlinin, tasavvuf büyüklerinin tavsiyesini kendimizde benimseyebiliriz değerli arkadaşlar. Bunu eğer benimsersek o zaman atmış olduğumuz her adımda, giriştiğimiz her projede başarılı oluruz. Eğer devamlı kendinizi, enerjinizin düşük olduğunu fark ediyorsanız o zaman bilin ki sizin dikkatiniz aslında elinizde olmasına rağmen dikkatinizi gereksiz boş şeylere aktardığınız, kaydırdığınızdan dolayı oluyor değerli arkadaşlar. Bu videoyu yine bu mentörümün bir tavsiyesiyle bitirmek istiyorum. Derdi ki kendinizi geliştirmek istiyorsanız, kabiliyetlerinizin ortaya çıkmasını istiyorsanız derdi ki her zaman intention olarak, intention niyetin İngilizcesi. Niyetinizi daima öyle yorumlayın ki, öyle telaffuz edin ki derdi, topluma hizmet etmek için bunu yapıyorum. Bunu duyduğumda da yine aklıma şimşek gibi tasavvuf büyüklerinin müritlerine yaptıkları tavsiyeler geliyor ve kural olarak derlenmiş bir tavsiye değerli arkadaşlar. Sefer der vatan.
Yani daima Cenab-ı Hakk'a yönelmek. Yapmış olduğumuz her şeyde, atmış olduğumuz her adımda daima rıza-i bariyi, rıza-i ilahiyi gözetmek ve onu o maksatla yapmak. Elbette dünyada maişetimizi kazanacağız, helalimizin peşinde koşacağız ama en nihai gayesinin Allah rızası kazanmak olması o işi asıl bereketli ve kalitesini yüksek yapıyor. Bunları sizinle paylaşmak istedim. Umarım siz de bunları duyarak hayatınızda bazı şeyleri değiştirmeye başlarsınız. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.